Hepinize merhaba arkadaşlar. Erato için son bir günümüz var. Ee, bir gün içinde bitecek. Erato Raid Hub'ı bitecek. O yüzden Erato'yu şu an bende X dört, X beş için açılım yapacağım. Ee, yüz yirmi iki taşım var. Garanti pitim yok ama kırk yedi K elmasım var. Erato'yu X beş yapmak istiyorum. Ee, belki erken gelir diye, e, kademe kademe alacağım taşları. Yani açacağım. Gelmediği sürece elmas almaya devam edeceğim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Haydi başlayalım. Bu yüz yirmi taşta veriyormuş, bir de erken geliyormuş. Süper olmaz mı? Haydi oğlum. Tek de ver de bize elmas harcattırma. Elması sonraki festivallere saklayalım. O üç tane epik. Bunda da gelmezse elmasla alacağım. Kademe kademe alacağım. Şöyle bir otuz tane alayım. Evet, son on sekiz. Erato seçili ve son on. Haydi oğlum. Ver Erato'yu tekte. Evet. Atkins X beş oldu. Kötü değil. Kötü değil. Ee, şuradan bir elli tane alalım. Aynen. Açmaya devam edelim. Neredesin? Bundan sonra elli elli alacağım. Aslında zaten elması genelde hep mucize dileğe harcıyorum. Direkt yüz alacağım bir dahakine.
Çıkarsa da artanını saklarız. Böyle tek tek çık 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 uğraş olmaz. yüz tane alıyorum direkt. Anlaşılan o ki elması bitireceğiz. Devam. Bari bu turu ver. Oo, erken Blister geldi. Neyse, erken gelmesi iyi. Erken gelmesi iyi. Ee, fazla elmas harcamayacağız en azından. Artık garanti pitiye gidiyoruz. Garanti pitiye gidiyoruz. Totalde yüz elli tane mi satın aldım? Aa, bir daha patladı. Bir daha patladı. Bu Erato açılımı bayağı şanslı oldu bu arada. Elmaslarımızın hepsini harcamadık. Erato'muz da X beş oldu. Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. altmış iki tane mucize dileği de saklayacağım. Artık bir dahaki şeyde, e, kullanırız. yirmi beş K, yirmi altı K falan elmas harcadım. Ve Erato'yu X beş yaptım. Çok iyi oldu. İki tane erken patladı. Direkt aldık Erato'yu. Garantiden aldık ama erken patlaması çok güzel oldu. Yani siz de elinizdeki bütün mucize dileklerini bu hero için harcayabilirsiniz. Çok güçlü hero. Erato'yu şöyle X beş yapayım. Çok güçlü oldu. Son güçlü halini de göstereyim sizlere. Ee, bir milyonun üstünde zaten C P'si var. Hızı aşırı fazla. iki bin üç yüz doksan iki. Ustalık yüz yetmiş dokuz. Etki vuruşu çok, hatta hiç uğraşmadım etki vuruşuyla. Zaten C P, hız, ustalık, e, uğraştım. Ekipmanlarını göstereyim. Ekipmanları şu ikisi dışında, yani bu ve bu dışındakiler güzel. Burada ustalık iki, C P oranı bir var. Burada hız C P oranı ustalık var. Bu çok güzel bu arada. Burada ustalık hız C P oranı ekstra bir de etki vuruşu gelmiş. Hızı çok iyi bunun. Burada C P hız ustalık C P oranı var. Burada da hız iki ustalık iki C P oranı rollediğim item var. Statları da bayağı güçlü oldu. Ama e, hızlı olması dezavantaj mı avantaj mı onu daha tam çözemedim. Erken atak yapıyoruz pandalı takımlara karşı. E, dezavantaj yaratabiliyor bazen hızlı olması. Onu biraz daha zamanla göreceğiz. Ee, şu an avantaj mı dezavantaj mı gerçekten çözemedim. Biraz random gidiyor maçlar.
Atkins'i de X beş yapayım. Onu da görmüş olun. Özele geleyim. İki hero'yu X beş yaptık. Ha, bir de Vrister geldi. Onu da mabede atalım. Mabete geldim. Buradan grup boşluğunda C P yüzde üç. Vrister'ı da buraya attım. Bu Vrister ne çok verdim be. Buraya ikinci atışım herhalde Vrister'ı. Bu şekilde açılımım bence çok şanslı bir açılım oldu. İki tane erken patlattı ve e, bayağı bir elmas mucize dilek cebimize kaldı. Umarım sizin açılımlarınız daha şanslı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.